Merhaba sevgili dostlar. Ege Sizsiniz bir süredir video çekemiyordu. Malum işlerimiz vardı, yoğunduk. Ee, yaz sezonuna geçerken buralara yaz geldi. O yüzden yaz sezonu diyorum. Bakmayın bunu giydim, aslında çok güzel bir hava var. Bugün aşağı yukarı otuz derece olacak. Daha önce bahsettiğim gibi pratik ve ekonomik basit bir sera yapmıştık. Bu sene onu güncelledik. Ne yaptığımızı söyleyeyim. Bu iki tane ahşap dikmeyi diktik ki rüzgarlardan etkilenip yıkılmasın. Aslında çok basit bir sera yapımı bu. İnşaat demirlerini çaktık ve su boruları içerine, içerisine geçirdikten sonra birbirlerine kenardan destek olması için bağladık ve sera naylonu örttük. Aslında yaptığımız şey bu kadar basitti. Bu sene de fazla sebze dikmek istemedik. Domateslerimiz, salatalıklarımız, bakın salatalık yetiştirdik. Bunları da bahçeye dikeceğiz.
Bahçeye dikilecek.
Ee, domateslerimiz ve biberlerimiz ve kuzu kulaklarımız var. Bu sene e, ayağımız çamur olmasın diye, evet patlıcanımız var.
Patlıcan var.
Ayağımız çamur olmasın diye bu taşları döşedim. Çünkü e, çamur olunca, içerisi ıslanınca su verdiğimiz zaman çamur oluyordu. En azından daha güzel bir e, şekil ve e, temiz olsun istedik. Ve bu şekilde bir işlem yaptık bu sene.
Şurada biberlerimiz var. Burada domateslerimiz, biberlerimiz ve salatalıklarımız. Hepsi çıkıyor.
Basit ve küçük bir sera. E, çünkü maliyeti çok fazla değil. İki sene önce yaklaşık bin beş yüz iki bin liraya mal etmiştik. Bu sene de e, zannediyorum üç dört bin liraya mal olabilir. Bunun en fazla e, para tutan kısmı sera naylonu. Sera naylonu çünkü kalın oluyor ve iki senelik oluyor. E, kalın olduğu için de e, ücreti biraz daha yüksek oluyor. Dediğim gibi tahmini üç dört bin liraya e, böyle bir seraya sahip olabilirsiniz. Gördüğünüz gibi gene sürdük bahçemizin bu kısmını. Yine tekrar süreceğiz. Gübrelerimizi atacağız. Ve sebzelerimizi bu boş gördüğünüz alana geçen seneki gibi dikeceğiz. Yine e, burada gördüğünüz gibi soğanlarımız ve marullarımız var.
Onlar da kalkacak tabii.
Onlar da tabii zamanı gelince kalkacak.
Dikim yapılınca.
Bu alana dokunmadık onlardan dolayı. Bu sene yine buraya bir oturma alanı yaptık. Ee, belki üstünü, belki arkasını kapatacağız. Buraya güzel sehpalar, sandalyeler koyacağız. Çünkü yazın burası gölge oluyor ve çok keyifli oluyor. Yine buraya ufak bir sebze bahçesi yaptık. Gördüğünüz gibi çeşitli sebzelerimizi, yeşilliklerimizi burada yetiştiriyoruz. Suluyoruz. Ee, köpekler girmesin diye de kendimizce bir çit yapmaya çalıştık. Ama buraya daha doğru düz bir çit zaman buldukça yapacağız. Peki geçen seneden bu seneye neler değişti diye sorarsanız eğer, biliyorsunuz zaten bu kapımız yapılmıştı, sürgülü kapımız. Bu sene gördüğünüz gibi asmalar için boydan boya burası kapandı.
Asmalar da büyüyor.
Evet, asmalar da hatta patladılar gördüğünüz gibi yeşil yeşil. Tabii bu yapmış olduğumuz inşaatın maliyeti hayli yüksek. E, nereden bakarsanız bu otuz beş kırk bin liraya mal olan bir işlem. Çünkü e, burada profiller ve e, galvanizli demirler epey para tutuyor. Bir de bunun işçiliği var tabii ki. Bu sene farklı olarak ne yaptık? Buraya bir çiçeklik yaptık. Çiçeklerimiz hatırlarsanız daha önce e, böyle iç içeydi. Bu alanda çok karmaşıktı. Derleyip toparlamak adına böyle bir saksılık yaptık ki çiçekler bir arada dursun. Ve köpeğimiz Şanslı'nın kulübesi. Şanslı, gel. Gel oğlum buraya. Onun kulübesi. Kulübesini dizayn ettik. Biz yaptık kulübesini. Tamamen artan malzemelerle, sağdan soldan bulduğumuz malzemelerle yaptık. Ve ona da bir ev kazandırmış olduk. Ve bu sene çok değişik arz eden şeylerden bir tanesi de bu köşk deniyor köyde. Bu alan, bu alanın minderleri vesaireleri, tülleri e, gelecek. Ve yazın burada televizyon da kurulacak. Yazın sohbetler edilecek, çaylar demlenecek, çaylar içilecek. Ve yazın e, sıcak havalardan sonra burada vakit geçireceğiz. Tabii sevgili dostlar, bunların hepsi birer maliyet. E, bu görmüş olduğunuz çatısı dahil olmak üzere bunun da maliyeti aşağı yukarı yirmi bin lira. Ama biz bunu sıfıra almadık. E, ikinci el aldık. Sadece demirlerini beş bin liraya almıştık. Fakat işçiliği, malzemeleri, tahtaları, ahşapları vesaire on beş yirmi bin liraya mal oldu. Ha, yeniden yapmaya kalksanız belki yirmi beş bin liraya falan bulabilir. Evet, her şey çok pahalı. Ne yazık ki ekonomiden herkes muzdarip. Büyük şehirdeki siz dostlarımızı düşünemiyoruz bile. O nedenle de e, elimizden geldiği kadar burayı güzelleştirmeye çalışıyoruz. Biraz sonra da e, kümesimize gideceğiz. E, kümes görüntülerini sizinle paylaşacağız. Çünkü kümeste de bir takım düzenlemeler yaptık. Sevgili dostlar, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Lütfen videolarımızı paylaşmayı, beğenmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ee, bu nedenle de size seyrettiğiniz için tekrar teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın diyoruz. Ege, siz, Ege sizsinizden sevgiler. Görüşmek üzere sevgili dostlar.